Teşekkür ederiz abi.
Yıldız, Yıldız Camii nerede? Yeni Yıldız Camii.
Yıldız Camii. Yıldız Camii abi ya buradan geç. Aa bak görünün neresi.
Yok tam olmadı. Şu cami ya. Eyvallah gençler, sağ olun. Bir dakika dostum. Acelem var, acelem. Gitmem lazım, gitmem lazım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Merhaba dostum.
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi, ellerinden öperim. Sen nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, iyiyim, sen de çok şükür. Niye bu kadar heyecanlısın ya?
Abi ilk defa yani birisi tarafından.
<laughs>
İnanmıyordum abi, bazıları böyle şey yapıyorlardı.
Hadi gel bakalım.
Abi fotoğraf çekelim.
Çekilelim hadi.
Teşekkür ederim abi.
<laughs> Tekrardan yo, <laughs> olmaz.
Abi elini öpebilir miyim? Ne olur abi.
<laughs> Memnun oldum dostum. Ee, nereye gidelim Ahmet?
Abi sen nere dersin, sıkıntı değil abi.
Şunu tak istersen. Önce bir ee, teyit edelim. İzin aldın mı ailenden?
Evet abi, izin var.
Kimden izin aldın?
Yani dedim e, gidiyorum ben.
Yok yok. E, annenden mi babandan mı?
Annemden izin aldım.
Bir görüşsem olur mu?
Babam gene. Efendim?
Görüşsem olur mu? Arasan anneni bir görüşsem olur mu?
Olur abi.
Yanlış anlama şimdi. Bir şey bir şey olur falan.
Yok abi, biliyorum o. Abi şu kaskı çıkarsan ben iki dakika şey desem izin alsam olur mu? Yani şey, seninle konuşmam için. Teşekkür ederim abi.
Aradan kulağına koyabilirsin öyle.
Anne. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Anne ben bir abiyle şeye gidebilir miyim yani motor gezmesine? Ne? Efendim neden anne?
Ben konuşayım istersen. Söyle abiye vereyim, sen konuş olur mu?
Yıldız Camii'nin önündeyim anne, iki dakikalığına. Anne neden ki? Da dedim ya dışarıya çıkacağım, izin verdim.
Şey, istersen ver ben konuşayım ya.
İzin vermiyor da abi. Abi diyor ki babamla konuş, babam.
Sen babanla konuş. Sen istersen söyle, bir şu şekilde söylesen daha sağlıklı olur. Bir abi bana söz vermişti, motorla gezdirecekti beni. E, izin verirsen bir on dakikalığına gezdirecek. Hatta bunu söyle sonra ben konuşayım istersen.
Tamam. Alo baba. Ee, nasılsın babacığım, iyi misin? Şey baba, e, bir tane abi bana söz vermişti motoruna gezdireceğini on dakikalığına da. Acaba izin versen gezsem olur mu? Ee, vereyim mi abi? İster misin? Baba.
Bir verim konuş. Abi şöyle.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeş.
Abi ben e, Instagram'dan motor videoları falan paylaşıyorum. E, şey sizin çocuk bana yazmıştı işte, ben de ona söz verdim motorla turlamak için. Eğer sizin için sıkıntı yoksa e, bir on dakikalığına e, gezdirebilirim onu.
Nereye gezdireceğim kardeş?
Abi sizin bir yakın konum yani, bir yere gittiğimiz yok yani, on dakikalığına zaten.
Senin isim ne baba?
Nurullah abi, Nurullah Aydemir. Instagram'dan baksanız içeriklerimi falan da görürsünüz.
Nurullah Aydemir.
Aynen hocam.
Tamam, on dakikalığına kardeş. Yıldız Kent civarında mısın?
Aynen hocam.
Tamam, Yıldız Kent civarındaysansa baba şey yap. O kere şey olmuş.
Tamam. Ya heves etmiş hocam, e, şey yapmasın daha ya.
Tamam, Nurullah neydi soy isim?
Aydemir, Aydemir hocam.
Aydemir. Tamam baba.
Eyvallah hocam, görüşürüz.
Tamam, yalnız yendirdiğin zaman beni bir daha arayın.
Heh, tamam, tamamdır hocam. Allah'a emanet olun, kolay gelsin.
Tamam, hadi canın Hadi güle güle.
Eyvallah. Tamam mıdır?
E, tamamdır abi.
<laughs> Sen, sen e, ben, ben herkesin annesi korkuyor.
Abi annem izin vermiyor. Korkuyor böyle.
Benim annem de korkuyor. Tamamdır, hadi atla.
Kapatacak mısın abi yoksa böyle açık mı olacak?
Efendim? Şöyle kapatabilirsin. Hadi atla bakalım. Vallahi izin vermeselerdi ben üzülürdüm ha.
Abi ben de ağlardım.
Şuralara basabilirsin. Diğeri. Heh.
Abi ilk önce bir video çeksem olur mu?
Çek bakalım. Nasıl bir video çekeceksin? <laughs> Benim şeyim kayıtta zaten, kamera. Bir annene de haber ver babamdan izin aldım diye.
Tamam abi.
Öyle çıkalım.
Abi. E, anne babam izin verdi. on dakika.
Haydi bismillah. Gidelim. Nereden bağırıyor? Fren yaptığımda depodan tut istersen.
Efendim abi?
Fren yaptığımda bacaklarınla sık öne kaymamak için.
Anladım abi.
Bir de bir elinle depoyu tut. Şu şekilde.
Şöyle.
Fren yaptığımda.
Anladım abi.
Şu an tutmana gerek yok.
Abi ilk defa biniyorum yani.
He, yok, sıkıntı yok. Evet hocam. Hocam aşağıdaki markete bırakır mısınız? Miras Market. Tamam hocam, ben bir elimi sağa çektim sonra.
Hocam şey derseniz, motorcu arkadaş derseniz, ben motorcu arkadaşıyla kargomu size bıraksa olur mu? Aynen abi. Tamam abi, teşekkür ederim. Büyük kargomuz da geldi.
Ha, iyi abi.
Yeni aparatlar sipariş etmiştik.
Abi ayaklarım titriyor.
<laughs>